Sayın Başkanım. Öncelikle kıymetli misafirlere hoş geldiniz diyorum. Hepimiz bugün gerçekten çok önemli ve anlamlı bir etkinlik için buradayız. Sena ile Ensar'ın nikah merasimi. Bilmeyenler için söylüyorum. Ensar benim öz yeğenim. Büyük kız kardeşimin büyük oğlu Meltem'in. <laughs> Fatoş'un oğlunun nikahında bulunamadık. E, haklarını helal etsinler vazifeden dolayı ama bu sefer iki ay önceden programı ayarlayıp elimden geleni yaptım. Çok şükür e, dünyada kriz yok, bölgede kriz yok. Bugün burada olabildik. Ne mutlu bize, sizlerle beraber. Ben e, bugün burada olduğum için eşimle, Nurhan Hanım'la beraber e, gerçekten çok mutluyuz. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. Adet olduğu üzere aile cüzdanı her zamanki gibi gelin hanıma veriliyor. Ben kendilerini sizin adınıza, kendi adıma da, eşim adına da çok çok tebrik ediyorum. Allah onlara bir ömür boyu mutluluk nasip etsin. Hayırlı, uğurlu evlatlar nasip etsin. Hayırlı nesiller nasip etsin. İnşallah.